Selamlar dostlarım, yeni bir deney videosuna hoş geldiniz. Ben Ahıska Workout ve bu videoda 7 gün boyunca cicibebe ile besleneceğim. Ürün ile ilgili çok fazla ortalıkta bilgi var diyebilirim. İşte kas yapar falan, faydalı mı zararlı mı, kilo aldırır mı, ne bileyim bir zamanlar protein tozundan daha çok cicibebe insanlar yiyordu kas yapmak için. Genel olarak öğünlerime cicibebe ekleyeceğim. Bir gün içinde bunun 3'te 1'ini yiyeceğim diyebilirim. Yani nasıl yediğimi de sizlere göstereceğim kısacası. Şöyle içini göstereceğim, bilmiyorum gözükür belki. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey. İçinde şöyle, ismini unuttum, neyse boş verin işte biliyorsunuz. Yiyelim bakalım tadı nasılmış. Ha, yerken aklıma geldi bisküvi. Yani tadı güzel. Bu videoda içeriğini inceleyeceğiz. Neyden üretildiğini, faydalı mı zararlı mı, yenilebilir mi, bunları inceleyeceğiz. En önemli konulardan birisi kilo almak için de faydası var mı? Bunların hepsini bu videoda inceleyeceğiz ve nasıl şekilde tüketebilirsiniz bunlardan sizlere bahsedeceğim. Şu an ise formum gördüğünüz gibi bu şekilde, hiçbir şekilde kasılmadan durduğumda bu şekilde duruyorum. Kastığımda ise bu şekilde duruyorum.
İlk önce kilo ölçüm yapalım bakalım şu an kaç kiloyuz. Şöyle çıktık. Bugün cici bebeğin ilk günü, bakalım bugün yulafı cicibebe ile yapacağım. Biraz ekleyelim. Üzerinde şöyle güzelinden 70 gram yulaf. Şöyle güzelinden biraz da bal ekleyeceğim. Bal bayağı tadını değiştiriyor. Biraz da fıstık ezmesi ekleyeceğim, bir kaşık. Dostlarım son durum böyle. Gördüğünüz gibi çok bir görüntüde fark yok. Şimdi tad olarak bakalım değişiklik var mı? Tat bayağı yoğun bisküvili geliyor. Yani normal tabii, o kadar bisküvi koyduk. Ve biraz daha az koysam aslında tam ideal olacak. Bu biraz fazla oldu. Bu arada evde de şöyle bir şey var. Bu da bisküviden sayılır mı bilmiyorum ama büyük ihtimal ondan yemeyeceğim. Çünkü sadece cicibebe deneyi sonuçta. Deneyimizde bol bol cicibebe ihtiyacımız olacağı için markete gittim. Kocaman bir kutu cicibebe aldım. Tam 1 kilo. Bu arada bu kolayı ben içmiyorum. Evdekiler içiyor. İçinde şöyle 2 adet kocaman bir paket şeklinde var. Pankek yapacağız ve öğle yemeğinde bugün pankek deneyeceğiz. Bu arada pankek çok yapma deneyimim yok. O yüzden umarım güzel yapabilirim. Şurada 110 gram kadar yulafım var. Öncelikle bunu çekeceğim. Biraz ufaltacağım.
Şimdi bunu tekrardan çekiyorum. Eğer kıvamı çok akışkan olursa ekstra yulaf, eğer çok katı olursa da biraz süt ekleyeceğim. Kıvamı tutturduktan sonra sizlere göstereceğim. Son durumu göstermek istiyorum. Şöyle bir kıvam elde ettim. Şu an son pankekleri de koydum. Bunları da pişireceğim. Ondan sonra son duruma geçiyoruz. Son durumda bu şekilde gerçekten de güzel pişirebildim. Bir kısmına bal döktüm. Bir adet de sade olandan bıraktım. Şimdi de tadıma geçelim. Tadı fena değil. İçi biraz daha pişebilirmiş. Yani içi biraz yumuşak kalmış. Tat olarak da tatlı hiç değil. Sanki hiç bal eklemedim, muz eklemedim, cicibebe hiç eklemedim gibi. Hiçbirinin tadı gelmiyor. Sadece birazcık yulaf tadı geliyor. Bu da ballı olan, gördüğünüz gibi bu güzel pişmiş. İçi de güzel pişmişmiş. Şimdi bakalım. Bu bir tık daha iyi pişmiş. Yine içinde bir yumuşaklık var ama bir önceki kadar yok. Ballı da biraz daha güzel oluyor. Puan verecek olursam da 10 üzerinden 7-8 veriyorum.
Evet, şimdi isterseniz o kadar çok konuşulan Cicibebe'nin içeriğini inceleyelim. İsterseniz öncelikle makrolarından başlayalım. 100 gram ürün için 15 gram yağ içeriyor, 72 gram karbonhidrat içeriyor ve 5.4 gram da protein içeriyor. Yani makroları açıkçası karbonhidrat yoğunluklu, yani kas geliştirmek için sizlerin bir fayda sağlamayacaktır. Çünkü içeriğinde protein miktarı az. 5 gram proteinin bir faydası olmayacaktır. Karbonhidrat ise fayda sağlar. Ancak karbonhidrata geldiğimizde 72 gram karbonhidratın 23 gramının şekerden geldiğini fark edebiliriz ki bu da demek ki 100 gram ürün yediğimizde 20 gram kadar şeker vücuda almış oluyoruz ki bunların hepsi de basit şeker. Bu yüzden yani basit şekerin açıkçası vücuda çok bir faydası olmayacaktır. Aynı zamanda yağların yarısı da doymuş yağdan geliyor. Yani doymuş yağlar vücut için pek bir faydalı yağlar değildir. Yani buradan bile baktığımızda zaten içeriğinin çok da iyi bir içerik olmadığını fark edebiliriz. 12 vitamin ve 7 kadar mineral içeriyor. Ancak şunu söyleyebilirim, spor yapıyorsanız bunların size bir faydası olmayacaktır. Çünkü Günlük ihtiyacın %10'unu bile karşılamıyor diyebiliriz. Sadece makro odaklı alıyorsanız belki alınabilir. İncelemek için evde bulunan şöyle bir bisküvi aldım. İki bisküvinin arasında öyle aman aman bir fark yok. Yani genel olarak klasik bisküviler nasıl yapılıyorsa bu da aynı şekilde yapılmış. Sadece aralarındaki fark dediğim gibi kullanılmış malzemeler, kullanılmış ham madde belki daha kalitelidir ve içeriğinde bulunan kimyasal daha azdır diye düşünüyorum. Gelelim bir dahaki konuya, yani fayda ve zararları ne olabilir? Öncelikle faydaları sadece tek bir faydası olacaktır. Bu da sizin kilo almanız, ancak bu kişiden kişiye fayda olarak değişecektir. Çünkü eğer sizin hedefiniz temiz kütle almaksa size fayda sağlamayacaktır. Ancak normal yağlanıyor muyum, ne oluyorsa olsun sadece kilo alayım mantığınız varsa o zaman tabi fayda sağlamış olacaktır diyebiliriz. Tabi diğer yönden makro hesabını incelediğimizde genel olarak şeker içeriği az değil, yani yiyeceklere zarar verecektir. Yani zaten içeriğinde bulunan kimyasalları falan hiç söylemek istemiyorum. Bu soruyu sorduğunuzu duyar gibiyim. Peki cicibebe veya bu tür ürünler kas yapar mı? Arkadaşlar net bir şekilde şunu söyleyeceğim. Hayır, kas yapmaz. Neden? Niye kas yapsın? Yani içerinde zaten protein miktarı az. 5 gram protein sizin öyle bir fark yaratacak şekilde kas yaptırmayacaktır. Zaten bu proteinin kalitesinden hiç bahsetmiyorum bile.
Gördüğünüz gibi şartlar tamamen aynı, yani başlangıçta nasılsa aynı şekilde şartları sağladım. Şimdi de isterseniz kilo ölçümüne geçelim. Şöyle teraziye çıkıyorum ve bakalım kilomuz kaç olmuş. Gördüğünüz gibi kilom 76-90 olmuş.
Öncelikle isterseniz formuma bakalım, ondan sonra sonuç kısmına geçelim. Öncelikle hiçbir şey sıkmadığımda formum bu şekilde. Sıktığımda ise bu şekilde. Neden kilo aldıran üründe, yani bunu yiyerek bir hafta boyunca kilo almanın yerine kilo verdim? Sebebi şu: bu ürün hiçbir zaman tek başına kilo aldırmıyor. Yani burada çok büyük bir yanlış var. Yani cicibebe kilo aldırmaz aslında. Neden? Çünkü neden aldırsın ki? Eğer siz gün içinde beslenmenizi azaltırsanız tabii ki de kilo aldırmaz. Ancak ben gün içinde beslenmemi azaltmadım. Yani yine normal beslendim. Ama şu an Ramazan ayına girdik ve bu 3. gündü. Bu yüzden büyük ihtimal kilo vermiş olabilirim. Ancak yine de bu ürünün kilo aldırmadığını gerçeğini değiştirmez. Yani neden aldırmıyor konusuna gelirsek, yani sizin kilo almanızı günlük beslenmeniz ve toplam kalori açığınız belirler. Eğer siz gün içinde yani işte ne bileyim 300 gram pilav yerken bunu beslenme programına ekleyip 200 gram pilava düşerseniz tabii ki de kilo alamazsınız. Bu ekstra, yani siz gün içinde %80-90 kadar doğru bir şekilde besleniyorsunuz. %10'unu da bununla tamamlıyorsunuz. Yani üstüne koyuyorsunuz. Bu şekilde kilo alabilirsiniz tabii ki de. Peki neden herkes bunu tercih ediyor? Yani ekstra biraz daha pirinç yemenin yerine bunu neden tercih ediyorlar? Çünkü kolay yani.
Bu ürünü 100 gram yemek o kadar kolay bir şey ki yani otururken 100 gram sabah, 100 gram akşam rahat rahat yiyebilirsin. Tabi böyle bir şey yapmayın yani. Kolaylık sağladığı için, kolay yoldan kalori alabildiğimiz için ve aynı zamanda tatlı niyetine yiyebildiğimiz için seçilebiliyor. Ancak tabii ki de bu sizin yağ oranınızı arttıracaktır, su oranınızı arttıracaktır. Bu yüzden daha bir yağlı görünüme sahip olabilirsiniz. Benim için uzun bir süreçti, sizin için de bir video kadar kısaydı. O yüzden desteklemek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala da kanalıma abone değilseniz şu an kanalıma abone olabilirsiniz. Ekstradan da zil kısmını açmayı unutmayın ki diğer videoların bildirimi de sizlere gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahıska. Boom!